Suriye Cumhurbaşkanı Beşşar Esad, Suriye krizinin köklerini Amerika'nın Irak'a girmesinde aramak gerektiğini savunurken Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da ülkenin geldiği noktadan sorumlu tuttu. Rus basınına konuşan Suriye lideri, kırılma noktası olarak neden Amerika'nın Irak'ı işgalini işaret ettiğini, Suriye krizine öncülük eden olaylarda kırılma noktasının iki bin üç yılında Amerika'nın Irak'a girmesi olduğunu söylesem şaşırırsınız. Suriye bu duruma tamamen karşıydı. Çünkü Amerika'nın Irak'a girmesinin toplumun bölünmesine sebep olacağının herkes farkındaydı. Biz Irak'ın komşusuyuz. Bu savaş sonucunda Irak'ın bölüneceğinin farkındaydık. Aynı şekilde Batı'da bir diğer bölünmekte olan Lübnan'la komşuyuz. Biz bu iki ülkenin arasındayız ve tüm bunların bizi etkileyeceğinin farkındaydık. Bu yüzden Suriye krizinin kökleri Irak'ın bölünmesine sebep olan savaşta yatıyor sözleriyle açıkladı. İkinci kırılma noktasının Batı'nın bin dokuz yüz seksenli yılların başında Afganistan'daki teröristlere sağladığı destek olduğunu savunan Esad, sözü bugünlere getirerek tüm bu faktörler hep birlikte Batı, Katar, Suudi Arabistan ve Türkiye'nin yardımıyla dalgalanmaların başlamasına sebep oldu dedi. Esad konuşmasında özellikle Erdoğan'ın ideolojik olarak Müslüman Kardeşler Organizasyonu'na bağlı olduğunu dikkate alırsak Suriye, Mısır ve Irak'taki durumların değişmesinin Osmanlı saltanatı değil, Müslüman Kardeşlere ait Atlantik Okyanusu'ndan Akdeniz'e kadar Erdoğan'ın önderliğinde olacak yeni saltanat kurulmasına yol açacağını düşünüyor. İşte tüm bu faktörler bugünkü duruma gelmemize sebep oldu dedi.